Herkese merhaba. Bitcoin'i ve diğer kripto paraları konuşmaya devam ediyorum. Paranın asıl kazanacağı zaman çalkantının bol olduğu dönemlerdir. Yani her şeyin güllük gülistanlık olduğu zamanlarda para kazanamazsınız. Diyelim ki şöyle düşünün. Enflasyon sıfır. Hiçbir şeyin fiyatı artmıyor. Böyle bir ortamda hiç kimse yatırım yapıp para kazanamaz. O yüzden bilerek enflasyonu artırırlar. En gelişmiş ülkelerde bile belli bir miktar enflasyon vardır. İşte böyle ekonomik çalkantıya sebep olacak dedikodular, yalan haberler. Çünkü bir şeylerin fiyatının artması, düşmesi lazım ki bizler de para kazanalım. Hani hiçbir şey artmıyor veya düşmüyor. O zaman para da kazanamazsınız. Demek istediğim şu, buna dikkatinizi çekiyorum. Para bulanık suda kazanılır. Suyun en bulanık olduğu yer şu an neresi? Kripto paralar. ETF onayı geldi. Zaten Kanada ve Avrupa'da çoğu ülkede ETF onayları önceden gelmişti. Fakat Amerika dünya ekonomisinin yarısını temsil ettiği için orada ETF onayının gelmesi büyük önem arz ediyordu. Ve 2 gün içinde 7 milyar dolarlık ETF girişi oldu. İlk ETF başvurusu ne zaman yapılmıştı biliyor musunuz? 2013 yılında, yani yaklaşık 10 senedir biz bu ETF'in onaylanmasını bekliyoruz. Amerika'daki SEC isimli kurum 10 yıldır bu onayı vermiyor, bekletiyordu. ETF'in açılımı da Exchange Trade Fund, yani borsa yatırım fonu. Hani fon deyince yanlış anlaşılmasın. Fatih Terim fonu değil. Bizim borsamızda da biliyorsunuz fonlar var. Fonlar güvenli yatırım araçlarıdır. Mesela diyorsun ki işte ben elektrikli araçlar fonu alacağım. Tek tek o elektrikli araçlarla ilgili şirketleri satın almak yerine hepsinin bir araya getirilmiş şeklini satın alıyorsun. Diyorsun mesela ben sağlık sektörüne yatırım yapmak istiyorum. Yok işte Eczacıbaşı, yok Medical Park Hastanesi. Tek tek bunları bulup bunlara yatırım yapacağına hepsine toptan yatırım yapıyorsun. Buna fon deniliyor. Hepsiyle tek tek uğraşmana gerek kalmıyor. O fonu da senin yerine uzman kişiler, banka veya yatırım şirketlerindeki uzman kişiler senin yerine o fonla uğraşıyor. Senden de bir yıllık hizmet bedeli alıyor. Bitcoin ETF'leri denilen olay da aynısı. O da bir fon. Şimdi biz ne yapıyoruz? Çoğu kişi Bitcoin'i veya diğer kripto varlıkları aracı kurumlar vasıtasıyla alım yapıyoruz. Alım satımını yapıyoruz. Fakat bazı kişiler bu aracı kurumlara güvenmiyor ve haklılar. Biliyorsunuz geçen sene miydi? Bu aracı kurumlardan biri ülkemizde herkesin parasını toplayıp sırra kadem basmıştı. Yarın bir gün bir başka aracı kurumun aynısını yapmayacağının garantisi yok.
Fakat siz Bitcoin'i fon olarak alınca iş biraz resmiyet kazanıyor. Artık araya kısmi de olsa devlet güvencesi giriyor. Amerika'da olan durum şu anda bu. Başta BlackRock olmak üzere yaklaşık 12 tane şirkete bunu yapma yetkisi verildi ve onay verildikten 24 saat sonra, 24 saat içerisinde 4,5 milyar dolarlık bir hacim oluştu. Tabii şöyle bir durum var. Hani ülkemizde de fon alınca o fonun alsanız da satsanız da 1-2 iş günü sonra hesabınıza geçer. Amerika'daki stop Bitcoin ETF'lerinde de aynısı geçerli. Dün de Amerika piyasası tatil olduğu için bu ETF onayının etkilerini biz ancak bugün saat 16-17'den sonra görmeye başlayacağız. Şahsen bu ETF onayının Bitcoin adına olumlu etkilerini görmemizin ben bir ay sürebileceğini düşünüyorum. Her şey bir anda olmayacak. Adım adım yavaş yavaş bir yükseliş olacağı kanaatindeyim. Şu anda da Bitcoin'deki düşüşün geçici olarak ben bu düşüşü değerlendiriyorum. Bunun bazı sebeplerini dün anlatmıştım. Fakat bugün şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Amerika'da bazı kişiler şöyle bir taktik uyguladı. Mesela MicroStrategy denilen bir kurum var. Bu kurumun elinde çok fazla Bitcoin var. Hissesi değil de Bitcoin var. Ben dedi Bitcoin alacağıma MicroStrategy hissesi alayım. Nasıl olsa ETF onayı gelecek. O zaman bu hissenin değeri artar. Millet MicroStrategy firmasına, şirketine yüklendi. Bu sefer ne oldu? Şirketin sahibi değer artınca hissesini sattı. Kendi hisselerini sattı. Yani ne dedim? Bakın para bulanıkken, su bulanıkken kazanılır. Grayscale'i anlattım dün. İnsanlar Grayscale isimli aracı kuruma bir sürü dedi ben bu Bitcoin için buna komisyon <laughs> ödeyeceğime dedi. Ben buradan çıkayım. Bitcoin ETF alayım, o daha resmi dedi. Daha garanti, orada saklamak daha kolay, daha güvenli dedi. Bakın bu da Bitcoin fiyatlarını aşağı çekti. Çünkü bir kurumdan alıyor, oradan satıyor. Satınca 1-2 iş günü geçmesi gerekiyor. Dün de zaten Amerika piyasası tatildi. Şöyle bir durum da var tabii. Kripto piyasalar için bunu söylüyorum. Kripto piyasalarda, Bitcoin piyasasında her şey şeffaf. Yani kimin nereden ne aldığı, ne sattığı hepsi kabak gibi <laughs> görünüyor. Bunu da bir bilgi olarak vermiş olayım. Bazen soruyorsunuz. Şimdi gelelim işin Ethereum tarafına. Bakın BlackRock isimli firma Ethereum Spot ETF'i için de bir başvuru yaptı. Ve geçenlerde BlackRock firmasının CEO'su şöyle bir açıklamada bulundu. Evet dedi, Bitcoin ETF kabul edildi ama önümüzdeki süreçte her varlığın dedi bir ETF'i olmalı. Böyle bir açıklama yaptı. Bu bence önemli bir açıklamaydı. Daha önceki kripto varlık videolarımda bunu anlatmıştım. Önümüzdeki yıllarda, belki önümüzdeki aylarda, bilemiyorum, belki daha erken olur. Hisse senetleri ile emtialar da token haline getirilebilir. Öyle olursa ne olur?
Hisse senedi alıp satmak için sabah 10, akşam 18 hafta içi zamanı bekliyoruz ya. O zamanı siz bir kaldırın, artık 7 gün 24 saat hisse senedi satabiliyor olursunuz. Hatta onu da geçtim. Evinizin tapusu, arabanızın ruhsatı bile token haline getirilebilecek. Ve bu piyasadaki en büyük oyuncu BlackRock firması olduğu için genelde de ilk ondan başlıyor bu tip işlemler. Sonra dünya geneline yayılıyor. Bitcoin ETF ile ne olacak? Şimdi önümüzdeki süreçte birçok bireysel yatırımcı ilk kez Bitcoin yatırımına başlayacak. Tabii kurumsal şirketler de bunu yapacak. Ama Bitcoin'de en büyük sıkıntı şu. Kendim için de aynı sıkıntıyı ben de yaşıyorum. Yani ben bu Bitcoin'i nasıl saklayacağım? Soğuk cüzdan olayı çok karmaşık bir olay. Şimdi eğer güvenilir bir kurum olursa, bu Bitcoin ETF'leri öyle oluyor. Daha fazla bireysel yatırımcı bu Bitcoin ETF'lerine yönelecek ki ben yıl sonuna kadar şu an 4,5 milyar dolar olan rakamın yıl sonunda 100 milyar dolara ulaşabileceğini düşünüyorum. Bir de önümüzde Bitcoin yarılanması var. Nisan sonu Mayıs ayı başı gibi. O zamana doğru yine Bitcoin'in bir zirve yapacağını düşünüyorum. Yeni rekorlar gelecektir. Bitcoin 2025 yılında 100 bin dolar olacak diyenler var. O kadar olmasa bile önceki 69 bin dolar zirve seviyesini kırabileceğini ve 70 bin doları görebileceğini, 70 bin 80 bin dolar arasında yıl sonu bir kapanış yapabileceğini düşünüyorum. Hatta şöyle bir durum var. ETF onayı almayan kurumlar var Amerika'da. Oradan emeklilik fonu alanlar paralarını çekip bu sefer ETF fonu olan kurumlarda emeklilik hesabı açıyor. Böyle geçişler oluyor. Sadece %1 böyle bir ekleme yapılsa bile bu trilyon dolar varlık eder. Amerika'da emeklilik fonları Türkiye'deki gibi değil. Çok çok daha büyük emeklilik fonlar var. Bizde BES var. Ona da zaten hani doğru dürüst bir yatırım falan yapılmıyor. Amerika'daki emeklilik sektörü çok çok büyük bir sektördür. Yani Bitcoin üzerindeki işte bu bir kara para aklama aracıdır hikayesi de bu hikayede yavaş yavaş azalmaya başlayacak. Türkiye'de de regülasyonlarının seçim sonuna kadar veya seçimden hemen sonrasının ben bitmesini bekliyorum. Dediğim gibi Bitcoin'in ikinci hikayesi yarılanma olayıdır. Geçmişe baktığımızda Bitcoin yarılanmalarından sonra yükseliş olmuş. Her 4 senede bir üretilen Bitcoin adedi yarı yarıya düşüyor. Şu anda günlük 6.25 olan Bitcoin üretme adedi bu yarılanma ile birlikte 3.12,5'a düşecek. Bu ilk olarak Bitcoin ilk çıktığında 50 adet ile başlamıştı. Sonra 25 oldu 4 sene geçince. 4 sene daha geçti, 12,5 oldu falan. Bu yarılanma olayına da tam olarak 97 gün kaldı ama hangi gün olacağı belli değil. Tam olarak dedim, pardon. Ortalama 97 gün kaldı ama siz buna bir 5-10 gün daha ekleyin veya çıkartın. Çünkü bu işlemlere göre bazı sapmalar olabiliyor. Zaten bu yarılanma ile birlikte bakın dünyada üretilen, yani dünyada madenlerde tutulan Bitcoin'in %98.4'ü çıkarılmış oluyor. Yani şu an dünyada madenlerde dijital ortamda çıkarılmayan Bitcoin ne ediyor? O zaman 1.6, %1.6 falan. Azıcık bir şey kalmış <laughs> çıkartılmayan Bitcoin. Çok az. Bir de tabii bu günümüzdeki ekonomik koşullar 2020 yılındaki ekonomik koşullara göre daha iyi. O yüzden ben Bitcoin'i bu yarılanmanın yeni rekorlara taşıyabileceğini düşünüyorum. Şu anki duruma gelecek olursak hali hazırdaki durumda biraz beklenti alındı, gerçekleşince satıldı durumu var. Ama tekrardan sıfırdan Bitcoin yatırım yapmak için uygun bir zaman olarak değerlendiriyorum ben şu anı. Çünkü hani borsalarda beklentiler alınır, gerçekleşince satılır denilen bir klişe olmuş bir söz vardır. Dediğim gibi sular çok bulandırıldı. İşte SEC'nin Twitter hesabı hacklendi. ETF onay verildi denildi. 15 dakika sonra bu haber yalanlandı falan. Şu anda da Bitcoin 42 bin, 43 bin dolar civarında seyrediyor. 42.700 falan o civarlarda sanırım. Önümüzdeki bir ay içinde de ben ETF yatırımının 20 milyar doları bulabileceğini düşünüyorum. Ve tabii Bitcoin'in düşmesini bekleyenler de var. Onlar beklemeye devam etsinler. Tahminim 2025 yılında Bitcoin'in 70 bin 80 bin dolar arası bir değere ulaşabileceğini düşünüyorum. Belki daha da fazlasına ulaşır. Tabii bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir öngörü, bir tahmin, kişisel görüşümdür. Altcoin'lerde ise Ethereum dışında herhangi bir ETF onayı başvurusu yapılmadı. Şu an sahnede sadece Bitcoin var. Bitcoin'den sonra sahne Ethereum'a geçecek. Gözler Ethereum'a çevrilecektir diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle.